Redstone Akademisi'nin dördüncü dersine hoş geldiniz. Size bir sorum var. Bir düğme ve bir şalter arasındaki en temel fark nedir? Düğmeye basarsanız sinyal verir. Elinizi çektiğiniz an sinyal kesilir. Ama şalteri açarsanız siz kapatana kadar açık kalır. Durumu hatırlar. Peki size o basit düğmeyi şaltere çevirebileceğinizi söylesem? İşte bugünkü dersimizde tam olarak bunu yapacağız. Redstone'a hafıza kazandırıyoruz. Devrelerimize bir durumu hatırlamasını ve biz aksini söyleyene kadar o durumu unutmamasını sağlayacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Berat Ronik. Bu dersin sonunda Redstone'a nasıl kalıcı komutlar vereceğinizi, en temel hafıza devrelerinin nasıl çalıştığını ve bunları kendi sistemlerinizde nasıl kullanacağınızı öğreneceksiniz. Hazırsanız Redstone hafızasının derinliklerine inelim. Konuya en popüler ve en çok kullanılan hafıza devresiyle başlıyoruz. T-flip flop. Adı biraz garip gelebilir. Toggle flip flop'un kısaltmasıdır. Toggle durum değiştirmek anlamına gelir. Yani bu devrenin tek bir işi var. Gelen her kısa sinyalle mevcut durumunu kalıcı olarak tam tersine çevirmek. Yani mesela bir düğmeye basarsanız devre açılır ve açık kalmaya devam eder. Aynı düğmeye bir daha basarsanız devre kapanır ve kapalı kalır. Yani kısacası tam olarak bir düğmeyi alır ve onu bir şaltere dönüştürür. Bu sayede tek bir düğme ile devasa kapıları, karmaşık farmları veya tüm bir aydınlatma sistemini kalıcı olarak açıp kapatabilirsiniz. Şimdi gelin en kolay ve en stabil T-flip flop tasarımlarından birini inceleyelim. Yeni nesil t-flip flop. Çok fazla t-flip flop tasarımı var ama bu tasarım benim favorilerimden biri. Çünkü hem sessiz çalışır, hem kaynak olarak ucuzdur, hem de mantığı aşırı basittir. Bu devreyi kurmak için bize bir bakır ampul, bir düğme ve bir karşılaştırıcı gerekir. Ampulü yere koyun ve herhangi bir yerine de bir buton koyun. Daha sonra ampulü okuyan bir karşılaştırıcı koyun ve devremiz hazır. Çalışma mantığı da çok basit. Yeni gelen bakır ampul normal redstone ampullerin aksine aç kapa mantığıyla çalışıyor. Bu sayede bizim zamanında yaptığımız bırakıcılı T-flip flop'u tek bir bloğa sığdırabiliyoruz. Şimdi gelelim bir diğer temel hafıza devremize. R S nor latch. Bu T-flip flop'tan biraz daha farklı bir mantıkla çalışır. T-flip flop'ta tek bir düğme hem açma hem kapama işlemini yaparken R S nor latch'te bu işlem için iki farklı düğme bulunur. Bu devrenin iki ana komutu vardır. Set ve reset. Set girişine bir sinyal gönderdiğinizde devre açılır ve o durumda kilitlenir. Artık set girişine istediğiniz kadar sinyal gönderin ama hiçbir şey değişmez. Devre siz reset girişine bir sinyal daha gönderene kadar açık kalmaya devam eder. Reset sinyali aldığında ise kapanır ve bu sefer kapalı durumda kilitlenir. Bu özellik sistemlerin üzerinde daha hassas kontrol istediğinizde hayati önem taşır. Mesela bir alarm sistemi düşünün. Birisi bir basınç plakasına bastığında alarm çalmaya başlasın. Ama alarm o kişi plakadan çekildiğinde susmasını istemezsiniz. Alarmı siz gelip duvardaki gizli reset butonuna basınca kapanmasını istersiniz. İşte bu R S nor latch'in mükemmel bir kullanım alanı. Kurulumu şöyle. İki hedef bloğunu aralarında bir blok boşluk olacak şekilde çaprazlama yerleştirin. Her bir hedef bloğunun yanına diğer bloğa bakacak şekilde bir redstone meşalesi koyun. Meşalelerin çıkışını diğer bloğa yönlendirmek için birer redstone tozu kullanın. Set ve reset düğmelerini de doğrudan hedef bloklarının üzerine veya yanına koyabilirsiniz. Peki bu devre nasıl çalışıyor? Bu devrenin sırrı birbirini sürekli kontrol eden iki Değil kapısında yatar. Başlangıçta meşalelerden biri yanık, diğeri sönüktür. Yanık olan meşale diğer meşalenin bloğunu güçlendirir ve onun sönük kalmasını sağlar. Sönük olan meşale diğer bloğa güç gönderemediği için ilk meşalenin yanık kalmasına izin verir. Devre kendi kendini bu durumda kilitler. Set düğmesine bastığınızda sönük meşalenin bloğuna anlık bir güç verirsiniz. Bu yanık olan meşaleyi söndürür. Yanık meşale sönünce artık diğer bloğu besleyemez. Gücü kesilen blok üzerindeki sönük meşalenin yanmasını sağlar. Ve devre bu yeni durumda kendini kilitler. Ta ki siz reset düğmesine basıp bu döngüyü tekrar kırana kadar. Evet dostlar, bugünkü dersimizde Redstone'un en temel özelliklerinden birini, yani hafızayı kazandırdık. T-flip flop ile bir düğmeyi şaltere çevirmeyi öğrendik. R S nor latch ile de sistemlerimize ayrı ayrı başlat ve durdur komutları vererek çok daha hassas bir kontrol mekanizması kurabileceğimizi gördük. Şimdi sıra geldi ev ödevine. Bu hafta sizden öğrendiğiniz bu iki hafıza devresini kullanarak pratik bir şeyler yapmanızı istiyorum. Mesela toggle flip flop ile evinize tek bir düğmeyle açılıp kapanan bir lamba sistemi yapın. Ya da bir R S nor latch kullanarak bir alarm sistemi tasarlayın. Yaptıklarınızı veya fikirlerinizi her zamanki gibi yorumlarda paylaşmayı veya bana Instagram'dan göndermeyi unutmayın. Neyse, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Volkan öne gidiyor.